And here is Mester of Germany, his first attempt in the javelin in the F41 category. And he's hurled that one well, well beyond 30 metres, nearer to
Nereden geldin beni buldun, kankam oldun, kardeşim oldun. Tam bir piçsin, beni de bozdun. Söyle salak niye doğdun, bizi hep zarara soktun. İnşallah bu sene para bulursun, şerefsiz değil adam olursun. Kızlar haklı tam bir odunsun, bari sobaya gir yararın olsun. Şaka la şaka, iyi ki doğmuşsun. Şaka değil.
Vur be.
Hadi baycan.
Efendim. Ne? Dalga geçme ya.
Ne olmuş lan?
Ne oldu lan Hazar?
Sen ciddi misin?
Hazar ne oldu?
Ne oldu lan?
Oy benim başıma gelen.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Nasıl vereceğim ben bu haberi?
Ya cevap versene, ne oldu?
Telefonu bağlı.
Aa ben babama söyleyemem.
Ne olmuş lan?
Ne olmuş oğlum? Manyak mısın sen?
Ne olmuş lan?
Baba yandık baba.
Ne?
Ne oldu? Ne? Hazar!
Zeki amcamın tavuğunu çakal almış.
Vay arkadaş çekti tavuğunu
Sen be!
Bir bok oldu sandım lan.
Bakın cebimde 1 lira var. Şimdi atıyorum bunu, tuttum.
Evet.
İşte bunu yapan şeyin adı yer çekimi kuvvetidir efendim.
Ya bırak Allah seversen, Türk lirasının düşüşte olduğunu herkes biliyor.
Hazır mıyız? 2, 3, 4.
Hem de sert fırçalarsan diş etlerini korumak için fırça seni uyarıyor.
Ağzına sıçtım pezevenk.
Hırsızlardan korunmak için buraya bardak koyuyorlarmış. Deneyelim bakalım. Bardak koymuş. Has.
İki birayla göt olan adamla içmem. İki bira içiyorlar, kendilerini kaybediyor. Halüsinasyon görüyorlar. İşim olmaz.
Ramazan ayına özel dev kampanya başladı. Bu senede sizi düşünüp market fiyatlarını iki katına çıkardık. Sırf Ramazan ayında hiçbir şey yemeyip orucunuzu tutmanız için. Kazık Market, kalitenin tek adresi.
Gene pavyona gittin değil mi?
Pavyon? Pavyon. Hökkeş'in kahvede okey oynadık. Kahveyi kapatınca da iki kadeh bir şey içtik o.
Telefon neyle demiyor ama.
Oh.
Hökkeş'ten gelen mesaja bak.
Ne diyor?
Dün gece çok iyiydin canım.
Ya okey çok iyi oynamak suç mu? Allah Allah.
Bir sonraki mesaj, beni bitirdin aslanım.
Şimdi okey oynuyorduk. Ben yandaki adamı taşladım. Hökkeşle bitti. Herhalde onu değil.
Seni şimdiden çok özledim bebeğim.
İyi tamam ya, itiraf edeyim. Hökkeş bana yazıyor. Vallahi gözleriyle falan hep beni süzüyor. Çocukluk arkadaşım, bir şey de diyemeyeyim. Hevesi geçer diye bekleyeyim.
Bak hala yalan söylüyor. Kim bilir hangi karıyı hökkeş diye kaydettin hayvan herif.
Kalk vallahi günahımı aldım.
Bırak.
Açanın 3 milyon takipçisi var. Ulan kıçını açan 3 milyon takipçi buluyor. Bu kadar vaaz ediyoruz. 1 milyona yeni çıktı. Yazıklar olsun size yine ya. Bir met edeyim derken yine saydırırım. Çünkü haklıyım ben.
Sevda gelince başa, kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Motobike fuarında motorlara dair aslında her şey var. Bakın burada minyatür bir
Minyatür değil bu.
motor var ve bu motorlar aslında amatörler için üretilen motor.
Amatörler için değil, profesyoneller için yalnız.